Evet, yeni bir günden herkese selamlar canlar. Ben Turan Tuna, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız efendim, iyisinizdir inşallah. Kanalıma abone olup bana like atarak destek verebilirsiniz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz ne? Bugün arkadaşlar şöyle <laughs> transitte geldim, biraz içi falan dağınık. Ee, geldim ki şey yapayım. Ne diyorsunuz ona? Ee, patates hasatı yapalım. Şu an bir Sümbül diye bir kızımız var. Atımız var yani. Ondan çıkartacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle yavaştan ineyim. <laughs> Şu şapkadan işte. Yavaştan ineyim canlar. Gideyim ben bostan yerine doğru. Orada açarız videoyu. Evet canlar, şöyle bakın, bir cızgetti adam. Şu an e, patatesimizi çıkarmaya başladık. Şöyle cızlar halinde gittiği takdirde şey oluyor. Ortada patatesler çıkıyor dediğim gibi. Şu an mesela bakın bir cız gittik. Şu an patatesleri görebiliyorsunuz değil mi? Bakın şöyle elimizle topluyoruz. Bu sene arkadaşlar biraz verimler nedendir bilmem de yani e, şeyden dolayı fazla patates olmadı. Gımi çıkıyor. Gımi dediğimiz kasıt da e, küçük. Bakın şöyle. Mesela şu büyüklükte çıksa bizim için olağan derecede güzel. Ama işte çıkmıyor.
Şimdi de kötü.
Ya burası da arkadaşlar kötü olmuş demelerine göre. Dinliyoruz işte, biliyoruz. Dediğim gibi. Bakın mesela şuralarda var, insan görmüyor. Gözden kaçabiliyor. Oluyor böyle şeyler.
Çok mu o yandan kesmiş Hamice?
Yok şimdi aşağı çektim ben burayı.
Sen yukarıya şimdi.
Tamam.
Evet canlar, şu an e, ortaladık neredeyse evleğimizi. E, bakın şöyle iri iri çıkmaya başladı. Ben meğersem demin yanılmışım. E, aşağıda kımı dediğimiz olay meğersem şu evlekte bir iki cızda varmış. Bakın şöyle yarıladık ortalama. De atımız sümbülle çıkarıyoruz. Şöyle bakın atımız da dönüyor. Evet canlar, bakın şu an kartolumuz çıktı. Mesela görüyorsunuz değil mi? İyi büyüklükte. Evet canlar, şu an e, tarlamızın dörtte üçünü bitirmek üzereyiz. Dediğim gibi patatesimiz Allah'a şükür olsun güzel bir şekilde çıkmaya başladı. Şöyle bakın. Bakın şöyle bu doğrultu üzerinde çıkıyor. Görüyor musunuz? İçinde evlek evlek. Şu kovayı verebilir misiniz acaba? Ya benim kova yukarıda kaldı canlar. Neyse şöyle yukarıda bakın mesela şey yapmışım ben. E ne diyorsunuz ona? Böyle evlek evlek ayırdım bu sene. Dediğim gibi patates biraz iyi olmadı. Ama yine iyi yani insanların verimine göre rekor ben de diyebilirim. Şöyle buradan şeyimizi alalım. Kofamızı tekrardan dolduralım. Bakın dörtte üçünü bitirdik neredeyse. İşte etrafına, ortasına dağılır bir şekilde, e, oval bir şekilde dağılıyor. Ondan sonra da topluyoruz dediğim gibi. Hasat bizim buralarda e, böyle gerçekleşiyor. Atla sürüyorlar peşine. E, el makineleri var mesela, pat pat diyorlar. Onlarla sürüyorlar. Biz e, sümbülü getirdik bugün buraya Osman amcamızla beraber. Osman amca ne yapıyor?
Evet. İyidir.
Bize kameraya bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
Hı?
Hayır, hayır.
Hayır he. Atımızdan biraz bahsedebilir misin? Kaç yaşında? Gücü kuvveti nasıl?
Bak, on iki yaşında gücü kuvveti iyi, bakımı iyi.
on iki yaşında mı?
Evet.
Ee, bir atın ömrü ne kadar?
otuz kırk.
otuz kırk sene.
Tabii bakımına göre yaşar.
Vay be. Hmm. İyi, çiftteki performansı nasıl?
Çok güzel.
Şu an bir videoya da alacağım ben çiftteyken siz de.
Gerek yok.
Değil mi? Çiftteki ama bakımı da çok güzel yani, hızlı gidiyor.
Devam et. Hey. Hey. Kurusun diye.
Bakın görüyor musunuz canlar? İşte şurası kaldı. Burayı bitiririz şimdi biz burayı. Videoyu kapattıktan sonra. En son işte çuvallarken bir video daha açarım. Ondan sonra da yüklerken açarım. Bakın böyle çıkıyor işte. Patatesimiz bakın büyüdü git, git, gittikçe. Evet canlar, e, şu an görmüş olduğunuz gibi tarlamızı bitirdik. İlk sürümünü yaptık. İkinci sürümünü yapıyoruz. Mesela bakın böyle düz giden sızılar. Burada e, yamaca paralel olarak gidiyor. Bu ikinci sürüm diyoruz biz bunu. Bakın şu anda bitirmek üzereyiz. Yukarıdan bir şey kaldı. Mesela bakın burası sürülmüş. Şöyle göstereyim ki anlayasınız. Şimdi bakın görüyor musunuz? Buradaki e, siyahlı, oradaki de biraz beyazlı. Mesela bakın şuradan aşağıda sürülmemiş. Yani sürüldü de ikinci seferi sürüyoruz ve patatesimizi yukarıda biriktiriyoruz görmüş olduğunuz gibi. İşte bakalım arkadaşlar, burayı bitireceğiz yavaştan. Evet canlar, yerde görmüş olduğunuz gibi de şimdi demin bitirdim. Bir arkayı göster, yeri de göster. Kartolumuz arkadaşlar bu sene az çıktı. Ne yapalım? Nasip kısmet diyelim. Her sene bir olmuyor. Bakın burayı bitirdik. Demin videonun başında da var sürdüğümüz. Şimdi gel kardeşim bak şöyle ben arkadaşlar lahanalarımız var bizim kendimize kışlık yeter. Bakın şöyle ben üç tane kestim. Şöyle arkadaşlar bunları böyle yapıyorum. Yanlarını alıyorum. Bunları kendimiz yiyoruz. Bunları da hayvanlarıma götürüyorum. Küçük aile işletmesi dediğimiz şey. Mesela gel şöyle bir tane keseyim. Nasıl kesildiğini de göstereyim. Ee, şöyle arkadaşlar bakın bir lahana var burada. Lahanamız tabii küçük, yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar elimi koyuyorum şöyle. Bakın böyle yaptıktan sonra da şöyle kesiyorum. Ve lahanalığımıza şöyle sallıyorum gidiyor. Bakın gelin bir tane daha keselim şöyle. Bakın bu iyiymiş mesela. Bu güzel bir lahana. Şöyle arkadaşlar e, hayvanlar burayı biz yemiyoruz tabii. Hayvanlarıma götürüyorum. Ziyan yok yani. Hiçbir şekilde. Mesela şöyle ben birer kat daha alayım. Bakın aldık. Bundan sonra bu güzel bir lahana olmuş yani. Şöyle bıçağım biraz küçük. Kendi bıçağım. Emektarım bu benim. Ondan sonra şöyle taşıyoruz buraya. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burada da e, şöyle kendimizin yiyeceğimiz kadar e, biriktiriyoruz. Tohumluğumuzu ayır, ayırıyoruz. Ya bize yetiyor Allah'a şükür az olmasına rağmen. Sonuç itibariyle para vermiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ben bunları çuvallayacağım. Bundan sonra arabaya yükleyeceğim. Lahanalarımı yükleyeceğim. Bunları da çuvallayıp şöyle küçük küçük, bakın mesela hayvanların boğazında kalmasın diye şöyle şöyle kesip çuvallayacağım. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar bu sene e, bostan sezonu bitti bizim. Dediğim gibi.
Arkadaşlar bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer e, kanalıma abone olup like atıp güzel yorumlar yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi bu senede sezon bu kadardı. Patates hasadı yaptık. Sizlerle beraber burada lahana hasadı yaptık. Saygılarımla efendim. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi unutmayın. Şöyle de arkadaşlar e, göstereyim patateslerimizi. Hayırlı günler.
Ama bu dedim ben şimdi daha para.